Denizin bereketini arıyor çocuklar, ellerinde oltaları. Denizin huzuruna varıyor anneler, babalar, gözlerinde umutları. Denizi tutkuyla kucaklıyor Asrın Konakları. Asrın Konakları Marina, İstanbul'un yenilenen yüzü Yakuplu Marina bölgesinde mutluluğa düşkün, denize tutkun olanlara tatil tadında bir yaşam sunuyor. Şehrin merkezine sadece dakikalarca uzaklıkta, mavi ve yeşille iç içe bir dünyanın kapılarını açıyor. Havalimanına 16 kilometre, TÜYAP'a 7 kilometre, TEM otoyoluna 5 kilometre, marinaya yürüme mesafesi 3 dakika olan Asrın Konakları Marina, hem şehrin merkezindeki metropol hayatını hem de marinalı bir sahil kasabasının huzurunu sunuyor. Asrın Konakları Marina, temiz havası ve geniş yeşil alanlarıyla prestijli sakinlerine mavi ve yeşilin tüm tonlarını her gün yaşama fırsatı veriyor. Asrın Konakları Marina projesi 21 müstakil, 24 ikiz ve 12 ters dubleks seçenekleriyle toplamda 57 adet lüks villasıyla rahat ve güvenli bir hayatı sizlerle buluşturuyor. Modern mimari çizgileri şık dizaynıyla hayallerinizi gerçeğe dönüştürüyor. Denizin sesi, kokusu, bereketiyle başlayan huzurlu sabahları, marinayı ve gün batımını seyredebileceğiniz keyifli akşamlarıyla Asrın Konakları Marina, ayrıcalıklı konumun eşsiz güzelliklerini sakinleriyle paylaşıyor. Farklı tarz ve beklentileri karşılayabilecek şekilde tasarlanan konutlarımız, ayrıcalığın tadına varmak isteyen sahiplerini bekliyor. İsterseniz villanızda jacuzzi ve sauna keyfi, isterseniz de sitenizde deniz manzaralı havuz keyfini yaşayabileceğiniz seçenekler sunuyor.
Her türlü ayrıntının düşünüldüğü Asrın Konakları Marina'da evler akıllı ev sistemiyle inşa edilmiş olup sizlere evinizi uzaktan kontrol edebilme olanağı sağlıyor. Dilerseniz akıllı ev sistemine ekleyebileceğiniz farklı özelliklerle size ve ailenize düşlediğinizin ötesindeki teknolojik konforu yaşatıyor. Doğayla iç içe parklarında tenis, basketbol, voleybol, squash ve futbol oynayabileceğiniz, deniz kenarında yürüyüş yapıp bisiklet sürebileceğiniz, açık havada fitness yapabileceğiniz alanlarıyla Asrın Konakları Marina'da spor hayatınızın merkezinde yer alıyor. Marina'ya teknenizi bırakıp evinize sahilden 3 dakikada yürüme lüksünü yaşatan Asrın Konakları Marina ile mutluluğa demir atın. Avcılardan Büyükçekmece'ye kadar denize sıfır imarlı ve iskanlı tek villa projesi olan Asrın Konakları Marina sizlere hem metropol canlılığını yaşayabileceğiniz, hem her anını tatil tadında geçirebileceğiniz, hem de yaşam kalitenizi %100 arttırabileceğiniz bir dünyanın anahtarını teslim ediyor.